Buyurun Mehmet Bey.
Ya lütfen İbrahim ya lütfen.
<laughs> Estağfurullah Mehmet Bey lütfen.
Vallahi Allah aşkına sen konuş.
Gerçi dur ben söyleyeyim. Mehmet başlayınca durmuyor.
<laughs>
<laughs> Sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Hoş geldiniz.
Ee, kendimizi en özgür hissettiğimiz alandayız ve siz de artık buradasınız. Aramıza hoş geldiniz. Ee, bizler kimleriz Mehmet Bey?
Ben Mehmet. Mehmet Resul Kaya.
Ben İbrahim Yıldırım.
Ee, e, ben kendi adıma konuşayım. Ben işte hayatını aktörlükle idame eden, oyunculuk yapan, işte bunun eğitimini almış, bu alanda ilerlemiş bir kimseyim. İbrahim de benim çok eski bir arkadaşım. Yani on küsur yılı geçmiş bir ilişkimiz var. Çok iyi anlaştığım, çok sevdiğim bir arkadaşım. O da benimle aynı mesleği yapıyor.
Eyvallah.
Kendisi de aktör. Şimdi de böyle YouTube'a içerik hazırlamak. Sadece YouTube değil, sosyal medyaya içerik hazırlamak istedik. Böyle bir başlangıç yaptık. Bu da bizim başlangıç, kendimize anlattığımız videomuz. Öyle mi?
Aynen.
Evet, evet.
Yani YouTube <laughs> yani kanalımızın da dostluğumuz gibi ebedi olmasını umut ediyoruz ve öyle başladık.
<laughs>
Biz böyle çok böyle özgür olmayı seven insanlarız. Bu alanda da çok özgür olacağımızı düşündüğümüz için daha önce yazdığımız, çizdiğimiz ya da yazıp çizmek istediğimiz ya da anlatmak istediğimiz ve anlatamadığımız ne varsa burada dökmek istiyoruz. İnşallah da ilerleyen süreçlerde bunları gerek skeç olarak, gerek senaryo olarak, gerek dizi olarak paylaşmak istiyoruz sizinle. Bazen sizlerin de dertlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. İnşallah bu hususta sizler de bizlerle aynı yolda <laughs> yol alır falan diyemedim buraya.
Bizimle, bizimle kalın. Bizimle kalın.
Ha, bizim, hayır, bizle kalın.
Bak bizimle kalın.
Bizle kalın, burada kalın.
Biz ne yapacağız ama onu da bahsedelim. Televizyon kanalı gibi düşündük aslında YouTube kanalımızı, sosyal medyamızı.
Aynen.
Birçok içerik hazırladık. Yani astrolojide konuşacağız, moda konuşacağız, spor konuşacağız, işte oyunlar oynayacağız. Eğlence kanalı aslında bu, bir eğlence kanalı. Bu eğlence kanalı içerisinde aslında sosyal medyada zaten var olan içerikler üzerinden gittiğimiz bir konsept olacak.
Aynen.
Ama fark şu, herkesin bir anlatım biçimi var.
Aynen.
Bizim anlatım biçimimiz, olaylara bakış açımız ve davranış stilimiz sizi eğlendirecek diyor umuyoruz. Derdi ahvalimiz de bu ama dediği gibi İbrahim'in sadece eğlence içerikli videolarda çekmeyeceğiz. Bizim de yapmak istediğimiz şeyler var. Onları da ekstra ekstra yapmaya çalışacağız. Bu bir başlangıç, bu bir tanışma. Bizi tabii ki süreçte daha iyi tanıyacaksınız. Burada üç dakikalık, beş dakikalık videoda kendimizi ne kadar anlatabiliriz ki?
Aynen. Bu kadar anlatırız ancak.
Bu kadar <laughs> anlatırız. Beni mesela çok iyi anlar İbrahim ama genelde yanlış anlar. Yani <laughs> anladın mı?
<laughs>
Ya aramızdaki ilişkinin de katmanlarına da büyük bir ihtimal şahit olacaksınız. Çünkü zaten birbirimizi çok beğeniyor ve bayılıyor olsaydık aa, falan zaten samimi bir ilişkimiz olmaz diye düşünüyorum.
Aynen. Mesela ben sigarayı bıraktım, hemen sigara içiyor, deli oluyorum ben. İçemez. İzin vermiyor.
Evet, ya, kendisinin de düşkün olduğu meseleler var mesela. <laughs> Ben mesela o, <laughs> yok şimdi gerek yok.
Söyle. Söyle.
Yani bana vurdu diye ben intikamcı bir insan değilim, anladın mı? Ben de ona belden aşağı vuracağım diye bir şey yok.
Gerekirse vururuz da ne bileyim kışkırtma, belki kışkırtma falan olaylar olur.
Aa, belki belki olabilir ama benim düşkün olduğum bir şey yok arada.
Öyle enteresan.
Ben işine gücüne sağlık. Kendi halinde <laughs> iyi bir insanım.
Doğru söylüyor.
Sigarası yok, alkolü yok.
Çok doğru konuş.
Tertemiz, ne kumarım var, ne alkolüm var, ne sigaram var. E, kendi halinde. Yedi kardeş.
Evet, mesela şu an İbrahim on saniyelik bir workshop verdi. Yalan nasıl konuşulur?
<laughs>
Anladın mı? Yalan nasıl konuşulur adlı bir workshop verdi on saniyelik. Yani bu, bu, bu kanaldan gerçekten öğreneceğiniz çok şey olduğuna inanıyorum.
Çok şey var yani.
<laughs>
O yüzden bizde kalın.
Bizi takipte kalın. Bizle kalın.
Bizde kalın. Bizi izlemeye devam edin.
Bizi takipte kalın. Ne yapacağımızı, neler yapacağımızı gerçekten biz de sizin gibi merak ediyoruz.
Hep beraber göreceğiz.
Aynen. O zaman sevgiler, saygılar.
Kendi
Bu da bizim şeyimiz. Ee, Kore kalbi diye biliyorum ben.
Kore kalbiymiş.
Bu Koreliler böyle kalp yapıyormuş.
Ay, severim seni.
Samimi. Severim ya o. Severim sizi.
Severim sizi ya.
<laughs>
<laughs> Bu da Mehmet'in mottosu. İyi bakın kendinize dostlar.
Görüşürük ya kardeşler.
Gidemiyoruz değil mi? Yok yok, önce sen kapat.
Kapatırık. Ne yapayım? Ben bunu basayım.
Yok yok, önce sen kapat.
Ne diyeyim? Kapanış yapayım.
Önce sen kapat.
Ha.
Hayır hayır sen kapat. <laughs> Allah senin belanı.
Ha Allah kahretmesin.
Böyle işte Mehmet beni genelde anlamıyor.
Evet.
Görüşürüz, kapat.
Evet. <laughs> Hadi bay bay. <laughs>